Dünya Hareket Günü, ondan sonra Avrupa Hareketlilik Haftası'nın dışında bugün e, Estonya'da e, yıllar önce başlamış olan bir hareketin Dünya Temizlik Günü.
Evet.
O temizlik gününe e, vurgu yapmak, insanları kurumlarla birleştirerek, bireylerle kurumları bir araya getirerek e, bu temizlik olgusuna dikkat çekmek için böyle bir günde böyle bir aradayız.
Çok güzel.
Verdiğiniz destek için teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
E, temiz bir çevreyi, tabii ki e, şu sigara izmaritinin toplanması oldukça zor bir iş. E, ama bu zor işi tek tek toplamak yerine bunu atmadan önce vatandaşın atmamayı öğretmek çok kıymetli.
Aynen.
Bu bilinci oluşturmak, bu alana dikkat çekmek için Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi, Mersin Yenişehir Belediyesi ve çevre gönüllüleri bir aradayız. Bütün bu gönüllülükte amacımız e, temiz çevreye dikkat çekmek, sadece temizlemek değil, kirletmemek noktasında da e, o dayanışmayı, işbirliğini geliştirmeye özen göstermek. E, birlikte başaracağız diyoruz.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Siz e, burada e, Tıp Fakültesi'nin önünde bu çalışmayı başlatıyoruz hocam.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Siz sağ olun. Bir şey söylemek ister misiniz?
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
O zaman e, ekipler dağılsın.
Ee,
Şöyle temiz bir e, alan bırakmak için iyi bir mıntıka temizliğine girişelim arkadaşlar. Hep beraber. Emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkürlerimizi sunuyorum.
çok sağ olun.
Sıfır Atık şirketimize ve ekiplere.
Burada bir toplanın arkadaşlar.